Araştırmalar gerek göçmen karşıtı söylemler gerekse son yıllarda etkili olan ekonomik krizin etkisiyle Alman halkı arasında İSLAM ve yabancı düşmanlığının dramatik şekilde yükseldiğini ortaya koydu.
M S'yi de alacağız değil mi abi?
Friedrich Ebert Vakfı'nın yaptığı Krizin Ortasında adlı kamuoyu araştırmasına göre Alman halkının yüzde otuz dört nokta üçü yabancılar bizim sosyal sistemimizi kullanmak, istismar etmek için geliyor, yüzde otuz beş nokta beşi fazla yabancı yoluyla Almanya tehlikeli ölçüde yabancılaşıyor görüşüne sahip. Araştırmaya göre İSLAM düşmanlığı ise çok daha büyük oranda arttı. Anket araştırmasına katılanların yüzde elli sekiz nokta dördü gibi büyük bir oranı Almanya'da Müslümanlar için dini uygulamalar çok büyük oranda sınırlanmalı görüşünü savunuyor. Bu oran Doğu eyaletlerinde ise yüzde yetmiş beş nokta yediye varıyor. Öte yandan yapılan başka bir kamuoyu araştırması Almanya'daki Türk gençlerinin Almanlarla sosyal ilişkiler kurmak istediğini, ancak Alman gençlerinin Türk gençlerini istemediğini, Türklere yakın yerlerde oturmaya karşı olduklarını ortaya koydu. Aşağı Saksonya Kriminoloji Araştırmalar Enstitüsü'nün araştırmasına göre Türklerin yüzde kırk nokta dokuzu bir Alman komşunun yanında oturmayı tercih edeceğini bildirirken, Almanların sadece yüzde dokuz nokta ikisi Türklerle komşuluk yapmayı düşünüyor. Bu da Alman halkında Türklere karşı oluşan antipatiyi başka bir açıdan daha ortaya koyuyor. Friedrich Ebert Vakfı'nın çarşamba günü tanıttığı araştırmada Alman toplumunun dörtte birinden fazlası yabancı düşmanı söylemlere sahip. Vakfın verdiği bilgilere göre bu oran iki bin sekiz yılında beşte bir düzeyindeydi.